Herkese selamlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben İsmail Çalışmaz. Bugün yine Peugeot üç yüz altımızın içerisindeyiz. Bugün Peugeot üç yüz altımızın eski teybini söküp yerine şu gördüğünüz Pioneer teybi takacağız arkadaşlar. Kısaca şöyle Pioneer teybi göstermek istiyorum. Ama detaylı incelemesini istiyorsanız sağ üst bölümünüzde bulunan kartlardan videoyu izleyebilirsiniz. Ayrıca kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdi teybimizle beraber kumandası, kutusu falan hepsi geldi. Ben demin açtım ama şöyle bize gerekli olan bölüm şu e, teybin kendisi ve görmüş olduğunuz şu soket. Teybimizin soketi. Hatta şu üst bölümünü de çıkarabiliriz. Şöyle görmüş olduğunuz gibi üst tarafı bizim için şu anlık lazım değil. Evet. Üst bölümünü çıkardık. Şu çerçevesini de çıkarabiliriz hatta ama gerek yok. İlk önce gördüğünüz gibi teybimiz bu şekilde. İlk önce eski teybimizi yerinden söküyoruz. Siz de bu videoyu dikkatli bir şekilde izlerseniz kendiniz teyip takabilirsiniz arkadaşlar. Ben ayrıntılı ve güzel bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Evet, eski teybimiz zaten çok eski bir teyp olduğu için şöyle hemen yerinden çıkıyor. İlk önce şu soketlerini sökeceğiz. Sizin teybinizde de böyle bu şekilde soketler vardır. Bunları çıkarmamız gerekiyor. Ki buradan teybi çıkaracağız. Teyple işimiz yok. Evet, bunları çıkaracağız. Evet, teybimiz bu şekilde. Bunu çıkarıyoruz. Kenara koyuyoruz. Teybimizi çıkardık ama soketleri gördüğünüz gibi hala duruyor. Bu yüzden bu soketlerle bu soketlerin yerini değiştireceğiz. Zaten en önemli kısım da burası. Burayı ayrıntılı bir şekilde izlemeniz gerekiyor. Arkadaşlar eski teybinizi söktüğünüzde gördüğünüz gibi şöyle soketler yerinde duruyor ama renkler aşağı yukarı aynı. Bu renkler bize çok iyi şeyler anlatıyor. Bu yüzden bu renklere göre işimizi yapacağız. Yani bu soket kısımları farklı. Gördüğünüz gibi bu soket kısımları farklı ama bağlantı şeması hep aynı. Evet, şu şekilde soketimizi açalım. Şimdi bir kısaca size şu soketin önemli yerlerini anlatayım. Şimdi elektrik bağlantısı yapacağımız için arkadaşlar gördüğünüz gibi şurada uzun bir siyah kablo var. Görünüyor mu bilmiyorum. Bu uzun siyah kablo şase kablosu. Şöyle şu sarı ve kırmızı kablolarda elektrik kablosu. Benim arabamda kontaktan elektrik gelmediği için normalde şu kırmızı olan kontağa bağlanıyor. Bu da direkt elektriğe bağlanıyor ve hafızasını kaybetmemesi için, yani sizin e, ayarlarınız silinmemesi için ikisini birden bağlayabilirsiniz ve kontağı kapattığınızda teybiniz de kapanır. Ama ben ikisini beraber bağlıyorum genelde. Yine ikisini beraber bağlayacağım. Sürekli kontak kapalı olsa bile teybimiz çalışacak. Yani bir yere gittiğinizde sürekli kontak açık kalmak zorunda kalmayacak, müzik dinlemek istiyorsanız. Evet, şimdi gördüğünüz gibi demin soketimizi göstermiştik. Burada da aynı şekilde soketteki kablo renkleri aynı. Bunları uygulayarak yerine takmaya çalışacağız. İlk önce şu gördüğünüz gibi sarı kırmızı kablo var. Bunu yerinden çıkarıp diğer soketin kablosunun uçlarını buna bağlayacağım. Evet, gördüğünüz gibi şu kabloları, sarı kırmızı olan kabloyu çıkardım ve şimdi Pioneer'ın sarı kırmızı olan kablosunu bağlayacağım. Bunları böyle çıkaralım.
Bu normalde sizde soket olmasaydı, yani bu soketler olmasaydı da burada iki tane kablo olacaktı arkadaşlar. Bir tanesi şase kablosu, bir tanesi de elektrik kablosu. Onları bağlayarak te- teybinizi çalıştırabilecektiniz. Burada eski teybimizin olması bir avantaj oldu. Sizin de muhtemelen eski bir teybiniz olacaktır. Kasetli bile olsa bu bağlantı şeması aynı oluyor. Renkleri farklı olabilir ama bağlantı şeması her zaman aynı. Elektrik olan kablo sarı kırmızı kablo olur. Bunu dikkate almanız gerekiyor. Şöyle görmüş olduğunuz gibi bu şekilde yaptım. Güzel bir bağlantı yapmanız gerekiyor ki arabanız böyle çukurlara, tümseklere falan geldiğinde teybiniz kapanmasın. Şimdi bunu da güzelce bantlamamız lazım. Evet, ilk sarı renk olan kablomuzu bağladık. Şimdi şaseyi bağlayacağız arkadaşlar. Burada yine bakıyoruz, şase kablosu gördüğünüz gibi eski soketimizde şu kabloya bağlı. Sarı renk bir kablo geliyor. Buna bağlayacağız. Evet, bu bağlantımız da tamam arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu an elektrik vermiş olduk. Şimdi soketimizi taktığımızda teybimize elektrik gelmesi gerekiyor. Bu arada bir şeyden daha bahsetmek istiyorum. Lütfen bu işlerden anlamıyorsanız, yani elektrik konusundan, elektronik konusundan fazla anlamıyorsanız lütfen bu işlere girişmeyin. Çünkü teybiniz yanabilir. Bu uyarıyı da yapmış olayım. Şöyle soketimizi takalım yerine. Şu an elektriğimiz direkt bağlı olduğu için çalışması gerekecek. Şöyle bakalım. Evet, gördüğünüz gibi Pioneer yazısı ve menüsü geldi. Bu menüyü daha sonra değiştiririz. Burada zaten radyo A U X kısımları var. U S B bağladığımızda U S B kısmı da olacak. Evet, şimdi bu işlem tamam. Şimdi hoparlör bağlama kısmına geldik. O kısım da çok basit olacak çünkü bizim eski bir soketimiz var. Eski soketimizde zaten hoparlörler bağlı. Şimdi gördüğünüz gibi şurada mavi bir kablo var. Kısaca amfiniz varsa bunlardan mavi kablodan sizde de olacaktır. Bu yüzden ben şimdilik mavi kabloyu bağlıyorum ama bunu hemen geçeceğim çünkü sizin arabanızda olacak diye bir şey yok. Bu arada ses sistemi videosu da kanalımızda mevcut. Sağ üst köşenizde bulunan karttan izleyebilirsiniz. Evet, şimdi hoparlör bölümüne geliyoruz arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi yeşil, beyaz, gri ve mor kablodan ikişer tane var. Şimdi Pioneer soketimize geliyoruz. Yeşil, beyaz, mor ve gri kablodan yine ikişer tane var. Yani burada birbirine bağlayarak kolayca yapabilirsiniz. Burada dikkat etmeniz gereken bir kısım var arkadaşlar. Örneğin şu gri kabloya bakalım. Gri kablonun iki tane var demiştik gri kablodan. Bir tanesinde hiçbir şekilde çizgi yok. Sadece gri. Bir tanesinde de şöyle gördüğünüz gibi çizgi var. Siyah bir çizgi. Hepsinde siyah çizgi vardır birer tane. Bu yüzden bu çizgili olan kısım genelde eksi kısmı oluyor. Bunda da eksi kısmı. Şu gri düz olan kabloda normal artı kablosu. Yani hoparlörünüzün de artı ve eksi kablosu var. Şimdi bütün kabloların uçlarını açalım.
Evet, tüm kablolarımızın uçlarını açtık. İlk önce şöyle başlayalım bir tane renkten. Beyaz olan kablodan başlıyorum. Hoparlör kablosundan. Şurada da aynı şekilde eski soketimizde de beyaz kablo var. Oradan beyaz kabloyu çıkarıyorum. İlk önce mesela çizgiliyi çıkarırsam çizgiliye takacağım. Evet, gördüğünüz gibi hoparlör kablomuzun bir tanesini bağladık. Bu arada profesyonel bir işçilik yapsaydık bunları tek tek bağlayıp hangisinden ses geliyor, sağdan mı soldan mı, arkadaki sağdan mı arkadaki soldan mı diye. Çünkü dört tane hoparlör var bildiğiniz gibi. Bunları tek tek teypten ayarlayacaktık ama çok profesyonel bir iş yapmadığımız için zaten hepsinin çıkışı aynı olduğu için böyle kafamıza göre yapıyoruz. Şimdi beyazdan sonra şöyle mor olan kabloyu bağlayalım. Ben bu işlemlerin hepsini tek tek yaptıktan sonra size göstereyim. Bu kabloların hepsini tek tek bağlıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar tüm bağlantılarımız tamam. Elektrik ve hoparlör bağlantılarımız tamam. Ekstradan şurada gördüğünüz gibi radyo anten kablosu var. Bu radyo çalması için kullanılıyor. Bir de benim arabamda amfi olduğu için şöyle bir kablom var, soketim var. Şimdi isterseniz teybi yerine takalım. Evet, teybimizi taktık, soketini yerine taktık. Daha sonra ön tarafına takacağız. Şöyle elektrik gelecek zaten. Evet, gördüğünüz gibi elektrik geldi. Şimdi şöyle U S B'mizi takalım.
I've been trying not to go off the deep end. I don't think you wanna give.
Evet, telif nedeniyle şimdilik bu şarkılar tamamdır. Teyp bağlantımız bu şekilde arkadaşlar. Ekstradan şimdi bunları sökelim tekrar. Kasasını kasasını ve çerçevesini taktıktan sonra arabamızın üzerine takacağız. Evet, teybimizin bağlantısı tamamen bitti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şekilde görünüyor. Şuradan hemen U S B'mizi alalım. Te- Pioneer teyplerde bu şekilde hemen U S B'nizi taktığınızda çalışıyor arkadaşlar. Bazı çoğu teypte de öyle. Ben sizin için telifsiz müzik indirdim. Biraz telifsiz müzikleri dinleyin isterseniz. Evet, teypten gerçekten çok memnun kaldım. Ben zaten Pioneer teypleri sürekli kullanıyordum. Arkadaşlar videomuz bu şekilde oldu. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Ee, dediğim gibi bu Pioneer teyp'in detaylı incelemesini de sağ üst köşenizde bulunan karttan izleyebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.
To the limit.